Malumunuz zamanlar içerisinde Kadir Gecesi'ne eş bir zaman yok. Kadir Gecesi'nin bu derece üstün olmasının birçok sebebi var. Ama en mühim sebebi Kur'an-ı Azimuşşan'ın bu gecede inmiş olmasıdır. İsterseniz bu Kur'an ayetlerine bir nazar edelim bakalım. Bunu biraz izah ettikten sonra meselenin içine girmeye çalışalım. Estağfirullah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Şimdi buradaki hu bir zamirdir. Yani e, onun içinde, gecenin içinde indirdik. Ulema e, burada içinde e, ifadesini kullanırken o gecenin bir zarf olduğu ve Kur'an'ın da o zarfla beraber gönderilen ilahi bir mektup oldu. Yani Kur'an Kadir Gecesi zarfıyla insanlığa Allah'ın geldiği mektuptur. Kimin vasıtasıyla? Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vasıtasıyla. Ee, Allah'tan Hazreti Cebrail vasıtasıyla biz Muhammed ümmetine gelen bu yüce kitap, Kur'an o gecede o zarfla beraber bize intikal etti, bize hediye edildi. O bakımdan hem Kur'an çok büyük değer, mana taşıyor. O büyük değeri taşıyan zarf da çok büyük mana taşıyor. O bakımdan da Allah Kur'an'ında o zarfın kendisi için bin aydan hayırlı diyor. Yani o gece diğer zamanlardan çok üstün. Bin ay aşağı yukarı seksen üç yıla mı kabul ediyor? Bir insan ömrüdür. Bu arada Muhammed ümmetinin vasat ömrünün de ne olduğunu bu ayetle anlamış oluyoruz. Ee, uzun ömür, kısa ömür, ortası bunun seksen üçtür. seksen üç yıllık bir hayata bir gece eşit oluyor. Evet, ayette bu beyan ediliyor. İki, ve ma edrake ma leyletül kadir. Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak bu gecenin mahiyetini idrak edebiliyor musun?
Muhammed. Yani böyle bir ulul azim bir gece. Neden? Az evvel söylediğimiz o zarf, o gece bu Kur'an'ı taşıyordu ondan. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Ayette düşünme dercesine bir cevap var. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Ha, o senin o zarf dediğin, o gece dediğin an, zaman var ya, ha, hayırlıdır. Nereden? Bin aydan hayırlıdır. Yani bir ömürden daha hayırlı bir gece var. O gecenin adı Kadir Gecesi. Sebebi o gecede Kur'an indi Muhammed'im. Evet efendim.